Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeterli çoğunluğumuz sağlandığına göre iki bin yirmi beş yılı Mart ayı üçüncü olağan meclis toplantısı ikinci birleşimi açabiliriz. Hepiniz hoş geldiniz. İzinli arkadaşlarımız var galiba. Dilekçelerini okuyalım.
Marmaris Belediye Başkanlığı'na on bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde yapılacak olan Mart ayı üçüncü olağan meclis toplantısının ikinci bileşimine sağlık sorunlarım sebebiyle katılamayacağımı bildirir, izinli sayılmam hususunda gereğini arz ederim. Müjgan Gürgan.
Evet, Müjgan Hanım bir ameliyat geçirdi. Kendisine acil şifalar diliyorum. İzinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Marmaris Belediye Başkanlığı'na on bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde yapılacak olan Mart ayı üçüncü olağan meclis toplantısının ikinci bileşimine şehir dışında bulunmam nedeniyle katılamayacağımı bildirir, izinli sayılmam hususunda gereğini arz ederim. Ayşe Taşar.
Evet, Ayşe Hanım'ın mazeretini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, geçtiğimiz toplantıda İmar Komisyonu'na havale edilen dokuzuncu değil mi maddemiz vardı. Bununla ilgili müzekkereyi okuyalım. Buyurun.
Belediye Meclisi'ne sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi beş tarih ve üç yüz seksen bir bin beş yüz elli dokuz sayılı Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yazısı. İlgi yazı ile Muğla Be- Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on iki on iki iki bin yirmi dört tarihli ve üç yüz doksan bir sayılı, sayılı kararı ile Muğla ili Marmaris ilçesi Armutalan, Camiavlu, Sinan ve Siteler mahalleleri bir Taksim bin ölçekli uygulama imar planının onaylanmış olduğu askı iş ve işlemlerinin üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekizinci maddesi ve Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin otuz üçüncü maddesi doğrultusunda yapılarak askı süresi içinde plana yönelik itirazların belediye meclisimizce karara bağlanması bildirilmiştir. Muğla ili Marmaris ilçesi Armutalan, Camiavlu, Sinan ve Siteler mahalleleri bir Taksim bin ölçekli uygulama imar planı üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekizinci maddesi ve Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin otuz üçüncü maddesi doğrultusunda altı Ocak iki bin yirmi beş beş Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında belediyemiz ilan panosunda otuz gün süreyle ilan edilmiş olup askı süresi içinde otuz beş adet itiraz dilekçesi belediye başkanlığımıza iletilmiştir. Muğla ili Marmaris ilçesi Armutalan, Camiavlu, Sinan ve Siteler mahalleleri bir Taksim bin ölçekli uygulama imar planına yasal askı süresi içinde yapılan itiraz dilekçeleri yazımız ekinde sunulmuş olup yürürlükteki yasa ve yönetmelikler çerçevesinde değerlendirilerek karar alınmak üzere belediye meclisine havalesi hususunu olurlarınıza arz ederim.
Evet, komis- komisyonumuz herhalde bununla ilgili çalıştı. Komisyon başkanı raporu okumak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Değerli başkanım, değerli meclis üyeleri, sayın misafirlerimiz, uzun zamandır beklediğimiz Armutalan planlarıyla ilgili itirazları değerlendirimiz. Muğla ili Marmaris ilçesi, Armutalan, Cami Avlu, Sinan ve Siteler mahalleleri bir Taksim bin ölçekli uygulama imar planına yapılan toplam otuz beş adet itiraz dilekçesinin beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun on sekiz Taksim C ve üç bin yüz doksan dört sayılı kanunun sekizinci maddeleri uyarınca görüşülmesiyle ile ilgili olarak ilgi yazı ile Muğla Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on iki on iki iki bin yirmi dört tarihli ve üç yüz doksan bir sayılı kararı ile Muğla ili Marmaris ilçesi Armutalan, Cami Avlu, Sinan ve Siteler mahalleleri bir Taksim bin ölçekte uygulama imar planının onaylanmış olduğu bildirilmiştir. Muğla ili Marmaris ilçesi Armutalan, Cami Avlu, Sinan ve Siteler mahalleleri bir Taksim bin ölçekli uygulama imar planı üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekizinci maddesinde ve mekan, mekansal planlar yapım yönetmeliğinin otuzuncu maddesi doğrultusunda altı sıfır bir iki bin yirmi beş beş sıfır iki iki bin yirmi beş tarihleri arasında belediyemiz ilan panosunda otuz gün süreyle ilan edilmiş olup askı süreci içinde otuz beş adet itiraz dilekçesi belediye başkanlığımıza iletilmiştir. iki yüz kırk dört hektar alanı kapsayan Marmaris ilçesi Armutalan, Cami Avlu, Sinan ve Siteler mahalleleri bir Taksim bin ölçekli uygulama imar planına yapılan otuz beş adet itiraz dilekçesi hakkında yapılan değerlendirmelere ilişkin, ilişkin teknik değerlendirmemizde raporun, raporuna ait İmar Komisyonu raporumuzun ek-, ekinde sunulmuş olup ekteki teknik değerlendirme raporunda belirtilen gerekçeler doğrultusunda şehircilik ilkeleri, planlama esasları ve meri mevzuata uygunluk yönünden değerlendirilerek teknik değerlendirme raporu ek-, ekli tabloda numaralandırılan otuz beş adet itirazdan bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört numaralı itirazların reddi, üç, on dokuz, yirmi, yirmi bir numaralı itirazların kısmen kabulü, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş ve otuz beş numaralı itirazların kabulü, üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekizinci ve beş bin üç yüz doksan üç sayılı Kanunun on sekiz Taksim C maddesi gereğince değerlendirilerek komisyonumuzca oy çokluğu ile oy çokluğu ile uygun bulunmuştur. Sadece AK Parti Meclis Üyesi Uysal Avcı'nın bir, altı, on dört, on altı ve yirmi yedi numaralı itirazlara ilişkin çekimser şerhiyle beraber onaylanmıştır. Marmaris'e hayırlı olmasını dilerim.
Teşekkür ederiz. Konuyla ilgili görüşü olan arkadaşımız var mı? Yok. Tamam, o zaman okunan raporu okunduğu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Marmaris'e hayırlı olsun. Evet, başka bir gündem maddemiz yok. Ben kısaca geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi Berlin fuarındaydım. Ee, bu fuarla ilgili kısaca bir bilgi vermek gerekirse, fuar tabii bildiğimiz gibi dünyanın en önemli iki fuarından bir tanesi. Biri Londra fuarı, birisi de Berlin fuarı. Bu çok iki fuarda çok önemli fuarlar. E, standımız Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı Muğla Büyükşehir Muğla standıydı ve bütün ilçelerin içinde olduğu bir standta yer aldık biz de. Buraya ticaret odamızdan, Genç İş Adamları Derneğimizde, Marmaris Genç İş İnsanları Derneği'nin katılımıyla birlikte e, oradaydık. Otelcilerimiz e, yine oradaydı. E, güzel bir fuar olduğunu söyleyebilirim. Biz ilk olarak e, oradaki başkonsolosumuzu ziyaret ederek e, başladık programımıza. Daha sonra fuar alanına geçtik ve fuar süresi boyunca da e, sürekli görüşmeler e, yaptık. E, Bakanımız e, T G A standını e, ziyaret etti. Türkiye standını ziyaret etti. E, orada kendisiyle bir e, merhabalaşma, ayaküstü bir sohbetimiz oldu. E, onun dışında yine acentalarla ve tur operatörleriyle, uçak firmalarıyla çeşitli görüşmeler. E, tabii bu hep söylediğimiz gibi gördüğümüz şu, e, turizm fuarları gerekli, önemli ama yeterli değil. E, mutlaka bunun e, arkada başka bir şeylerle, başka bir pazarlamayla e, desteklenmesi gerekiyor. Fuarlara katılmak gerekiyor. Turizm sektörünün nereye gittiğini, kentlerin nereye e, evrildiğini turizm açısından, dinamiklerin hangi noktalarda değiştiğini e, anlama açısından bence turizm fuarları gerekli. Ama faydayı arttırmak için arkasında başka çalışmaların mutlaka yapılması gerekiyor. Onunla ilgili çalışmalarımız da olacak. E, planlamalarımızı yapıyoruz. Seneye De Londra ve Berlin fuarlarına özellikle Marmaris olarak kendimizin katılmasının daha uygun ve doğru olacağını, yani Büyükşehir'in standının yanında Marmaris standının da olması gerektiğini düşünüyoruz. Turizmcilerle, ticaret odasıyla, genç insanlarıyla yaptığımız görüşmelerin sonucunda böyle bir fikrin oluştuğunu söyleyebilirim. İyi bir fuardı. Hayırlı olmasını diliyorum Marmaris turizmine. Ve ben geçen hafta yoktum. Bütün Müslümanlığa inanan herkesin de Ramazan ayının mübarek olmasını diliyorum. Erkan Işıksal tesislerindeki halı sahamızın orada, tesislerimizin orada belediye olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza iftar dağıtımı yapıyoruz. Buraya ihtiyacı olan arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı yönlendirme açısından veya bu iftarlara katkıda bulunmak isteyen arkadaşımız, eşimiz, dostumuz varsa buna da katkıda bulunabileceklerini de belirtmek istiyorum. Ve bir dahaki meclisimizi, evet, bayramdan sonra değil mi? üç Nisan Perşembe, bayramdan sonra yapacağız. üç Nisan Perşembe saat on dört otuz olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet, kabul edilmiştir. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar. Sağ olun.